Hepinize merhaba arkadaşlar. Kutu açılım videolarını küçükten büyüğe doğru yapıyorduk. Şu anda şu ana kadar açtığımız en büyük kutuyla karşınızdayız. Bakalım ne çıkacak. Of. Bunu da baloncuklu köpeğe sarmışlar. Demek ki değerli bir şey. Bakalım ne? Bantımızı makasla açıyoruz. Ve karşımıza öncelikle yumurta çıkıyor. altı tane yumurta değil mi? Ama bu yumurtaları açınca neyle karşılaşacağız? Uf. Bayağı ağır bir şey. Birbirini tamamlayan geometrik şekilli yumurtalar. Ama çok güzeller arkadaşlar. Neyse, diğer ürünlerimize bakalım. Oo, çok iyi bir şey çıktı arkadaşlar. Çok heyecanlıydım bu gelecek diye. Bakın. Ne görüyorsunuz burada? Kocaman bir dondurma değil mi? Dondurmanın büyüklüğüne bakın. Ama bu aslında her biri ayrı ayrı renkli kalemler. Bakın en altta da var mı? Bakın bu turuncu mesela. Turuncu dondurmadan turuncu. Pembe dondurmadan pembe. Yeşilden yeşil. Siyahtan çıkıyor mu? Oo, bundan bile çıkıyormuş arkadaşlar. Süper. Çok beğendim. Bunu koyalım kenara. Daha ürünlerimiz var. Oo, en güzelini en son çıkarmışız. Şimdi bunu açalım. Bu mükemmel ötesi bir ürün arkadaşlar. Bakın bu ne denir ona? Korkuluk gibi bir şey yani. Ne denir ona? Bilemedim. Cadı ağacı. Bunu böyle takıyoruz. Sonra baykuşlar ağaçta yazar. Ay ya, konuşamadım. Bu aslında kızlar için böyle takı takma ağacı, dekorasyon. Ama biz pijamaskeliler için aldığımız için pijamaskelileri takacağız. Başka bir şey kalmadı. Kocaman kutudan üç tane ürün çıktı ama üçü de üçüne de bayıldım yani. Çok güzel bir videoydu arkadaşlar. Bu kutu açılım videosunun sonuna geldik. Bu ürünlerle de çok güzel videolar gelecek. Onları da kaçırmamak için abone olmanızı tavsiye ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şunları geri yerine koyayım da güzel gözüksün. Bunun kutusu da güzelmiş. Bakın böyle. Yumurtayı da geri kutusuna koyalım. Başka video çektiğimizde güzel gözüksün, gerçek yumurta sansınlar. Hatta video fikrini direkt bulduk. Markete gidip bunu gerçek yumurta diye alacaklar arkadaşlar. Kime satarsak. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.